On dört
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yağız'ın da olduğu bir
Stick War.
videoda Stick War Legacy'yi çekeceğiz. Birazcık kastık. yüzde yirmi beşe kadar geldik. Spertonlardan devam ediyoruz.
Aga bu bölümde bu bölümü sen oyna. Bir sonraki bir bir dahakinde benim iyi bir tane taktiğim var aga.
Tamam. Tamamdır.
İyi taktikler var.
Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum.
Yapıyorum.
Yağız'ın bir tane taktiği var. Onu Bitrain
Tamam, sakın söyleme kanka. Sakın söyleme. Sürpriz yapacağız. Ne dersin?
Bitrain'den öğrendiğimiz bir taktik vardır.
Bir renk değil ki aga.
Ne?
Ben zaten ikisini de biliyordum. İki tane iki tane öğrenmiştim ama bir Rams'tan daha da fazlasını öğrendim.
Benim
Ya da kendimi keşfettim, unuttum be. Unutkanım.
ben aynı benim ben gibisin Yağız. Her neyse şimdi dört tane kılıçlıyı bastık.
Sana bir şey diyeceğim. Senin hiç kostüm yok mu aga? Ha doğru, daha yeni yüklediğin için yok değil mi?
Evet. Bir de bir de yeni başladık ya. Baksana daha çok gerideyiz.
Evet de sana bir şey diyeyim mi?
Oğlum sen de bir şey deyip deyip duruyorsun. Tamam de hadi.
Tamam tamam. Of. Şimdi bu e, bizim bizi izleyen arkadaşlar bilmiyor ama Sunucu hileli bir tane stick war yüklemiştin değil mi lan?
Harbi.
Oğlum çok güzel değil miydi?
Harbi. Bir de ise bir sınırsız elmas var ya.
Ha. Bildiğin ordu yapmıştım. Grifon ordusu.
Ama oyun çöküyordu.
Doğru çekiyordu. E ne yapalım, Grifon'u seviyoruz. Grifon Reis. Sana bir şey diyeyim, ben önceden bir Rams'e ne diyordum biliyor musun?
Ne?
Grifon Reis. Sen hiç canlı yayın açtın mı?
O canlı yayın elli, elli aboneden sonra geliyor.
elli abone. Sen şu anda sekiz abonesin. Ben zaten senin videolarını dünden beri izliyorum aga. Şu M T B'yi M T B'yi işte M T T B'yi
M T T B. M T T B'ye ekmek arası çikolata. Ekmek arası çiğ köfte.
Oğlum o çok güzel değil miydi be? Oğlum ben onu çok sevdim. Sen onlar mesela Pumpkinler de çok güzel.
Manalar versus Pumpkinleri P T Part dört değil mi?
Hı?
Özellikle o demin gelmiş.
Yo ben P T Hayır ben P T üçü izledim. Ben Part dördü izlemedim. Ha P T üçü daha bir ben daha P T üçü daha yeni geçtim ha. Tabii canım, P T P T üçte Bedo mu oynuyor aga?
Evet, Bedo da var.
Ha orada Bedo mu oynuyordu ya? Çünkü ben şey sürekli senin sesini almıştım ya. Bedo'yu Bedo'nun ben Bedo'nun kanalını bulamıyorum. Seninkini de bulamıyorum. Tabletten buluyorum ama televizyondan bulamıyorum aga senin kanalını. Bedo'nunkini zaten Bedo'nun B'sini bile bulamıyorum da. Neyse.
F F G Bedo yazamıyor mu? Ben sana yazarım oğlum.
Ne P U B G Bedo mu?
F F G.
F F G Bedo.
Yani F F G Bedo.
Oğlum ben F F G Sıraç yazdığımda çıkmıyorsa F F G Bedo yazdım. Ben F F G Bedo bile yazdım lan. F F G Muka F F G anne babaanne de yazaç.
<laughs>
Kanka siz hani anneannenizin e, işte babaanne diyeceğim. Babaannenizin kanalı vardı ya.
Bir dakika bir dur.
Nasıl?
Bir şey diyeceğim.
Saldırı zamanı.
Bir saniye.
Aa!
Dur lan dur dur.
He.
Biz sabahtan beri öyle kendi hakkımıza konuşuyoruz ama biz videodayız.
Ha. Kardeş. Aa, adamlar daldı lan.
Ta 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 ta.
Hı. Tezgah power. Ne?
Ne ne?
Ne?
C S'nin laneti.
Ne? Yok, C S'nin lanetini sevmiyorum.
Başarının kilidi açıldı. Arthur Clay.
Allah. Gelin lan.
Tamam. And for bir saniye.
Bunun tat. Yok, daha bunun tadına bak zamanı değil. Saldırınca bunun tadına bak yapacağız.
Tamam, bunun tadına bak. Saldırı zamanı. Tamam, aferin lan.
Aa dur. Üç tane azaltalım. Dört tane daha bastım hadi.
Hatice çocuğun masrafları çıktı.
Aa.
Akşama hallet.
Hatice. Çocuğun masrafları çıktı. Akşam halleder. Aynısı olmadı mı? Akşam halleder.
Bak sen bile benimkine bak.
Aynı değil mi?
Hatice çocuğun masrafları çıktı. Akşama halleder.
Sen fazla baktın bak şimdi. Hatice, Hatice. Çocuğun masrafları çıktı. Akşam halleder. Benimki daha gerçekçi durmuyor mu?
Doğru.
E bu arada arkadaşlar şu anda karşı Spartalılara bakıyoruz. Ulan beş tane basmışlar lan. Biz şu an dansa kalır mıyız? kırk bir kişiyiz de bekle. elli olak darak tamam mı?
Tamam. Bir, iki, üç tane. Şaka şaka.
Arkadaşlar Stick War'un en saçma olayı ne biliyor musunuz?
Hayır. Anlık. Anlık agalar. Evet.
Söyleyeyim mi?
Ne?
Hani dev, hani kostümlü devlerde e, deprem yeteneği var ya. Adam bizim ayağımıza vuruyor. Biz şöyle kaldırınca vur, vurunca neden ezemiyoruz?
Doğru lan.
Neden ezemiyoruz ya da üstüne atlayıp <laughs> ezemiyoruz?
John Cena yapamıyoruz.
Ya da neden üstüne basıp ezemiyor? Ezemiyor?
Ya da deprem yeteneğini kullan.
Hayır hayır bir dakika bir dakika şey de var. Ya da eğer ezebilecek kadar güçlü bir dev değilsen şey de yapabilirsin. Puh. Diye bir tane yapıştırırsın tokadı. Adam Kocaeli Gebze'den ta Ankara'ya uçar. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. İki il var lan aramızda.
Arkadaşlar şimdi yalnız çok fena konuş konuşmayı çok sevdiği için. Pardon, pardon. Aa, aa!
Madencileri öldür. Fazla para var.
Şaka yaptım arkadaşlar, tabii ki de. Ta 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 ta.
Ordu yapmış adamlar. Ordu yaptıkları aşağıda kaçıyorlar.
Aslında dalsalar var ya bize, bizi alır he.
Alırlar da. Aga okçu basma.
Kılıçlı basıyorum zaten.
Okçular zaten ölmüyor ki. Baksana. Okçular full arkada. Öyle, ölen okçu şu anda yok.
Hı.
Ahmetler, Mehmetler. Ulan ölmek var, dönmek yok ulan.
Archidons fire! Hadi lan havadan artık şunları ateşleyin.
otuz bir.
otuz bir evet. Evet otuz bir taktiği.
Uğurlu sayımız da elli oldu lan. Hı? Bottega, bote, bote, bottega.
Dur oğlum dur dur bekle.
Bottega, bottega.
Bir dakika. Benim acil bir tane yetenek almam lazım. Tabii param yok.
Para yok. Bu bölümü geçersek olacak ama para. Değil mi kardeş?
Evet.
Arkadaşlar artık söylüyorum. Yılbaşı ağaçlarından ve yüz bindeki ağaçtan sandık çıkıyor. Artık söylüyorum artık yani. Sürpriz sürpriz nereye kadar sürpriz. Mesela şunu bir ver bakalım. Kardeş. Sparta'yı boş ver. Vururum bir tane Sparta'ya. Ahmet daha iyi.
Looking to join public Wi-Fi networks without any.
Ahmet Power.
Lan dur dur dur. Ya tamam tamam.
Ya geçti zaten reklam ama. Bir dakika. Ha.
Kılıçlı yükseltek bence.
Dur bir tane kılıcına vereyim. Yanlış oldu.
İki tane. Neyse.
Ha şuradan bir çıkalım. Oh be. Ha. Çok şükür. Nerede bakalım bizim yılbaşı ağaçlarımız. Dur bir dakika bir dakika.
Ver bana bakayım ben bulayım.
Dur ben bulacağım şimdi. Ankara Messi. Ne? Lan neden bir tane verdi? Bir saniye arkadaşlar.
Lan neye bastık?
Ben basmadım ki. Yanlış yanlış sandıklar.
Lan?
He?
Ne?
Yılbaşı ağaçları bozuldu neyse. Ama biz verdiğine dua edelim.
Yani.
Verdiğine dua edelim daha iyi.
Oğlum bunu aldık bunu aldık ya.
Yok belki de bir, bir, iki, üç tane daha falan verir diye. Vermiyor, bozuldu da. Bir dakika.
Bir saniye bekle bir dur. üç yüze gelsene bir.
üç yüz değil oğlum. üç yüzden aşağı da var. Abi dört yüzün misyon çok zor değil mi? Çok zor değil mi?
Harbi harbi.
Uuu.
Dur dur dur. Merry Christmas'ı gelsin be.
Benim en çok zorlandığım misyon dört yüzüncü. beş tane falan verecek.
Sen gitsene tabletini ya.
War. Ha?
Sen gitsene tabletini.
Ee, bir saniye bekleyelim. Getireceğim de. Bir sonraki geldiğinde getireceğim, olur mu? Vallahi yılbaşı alçılarım bozuk aga. Ha bakın şimdi. Bakın yüz birden de geliyor. Evet. Boşluğa bakmayalım. Hop kırk bir nerede? Bak. Ben de hiç bundan gelmedi ha kırk birden.
Şimdi sandıkları yeme vakti.
O ne lan?
Uy!
Kostüm gelmişti belki de.
Pas pas.
Geldik en kötü kostüm geldi ya.
Oha lan bu en kötü kostüm bile çok iyi lan. Bende kostüm yok. Oha cadı heykel kostümü geldi. Kapat, bütün hepsi bitti. Kostümler, heykel. Geç.
Dur lan deve alak, deve alak. Deve alak. Dev daha iyi. Bu ne zırh ya.
Bir saniye dur. Giant have yüz yirmi and damage. Oha, devlerin yüzde yirmi canını arttırıp yüzde yirmi şey yapıyorlarmış.
Biz de deriz bakmadık. Oyun bedavadan kostüm veriyordu ya. Unuttun mu?
O doğru. Dur dur bak.
Z kuşağı vermiş mi? Yok. Allah.
Buna hiç vermemiş.
Ayıp ettin.
Buna da hiç vermemiş.
Çok ayıp ettin. O kadar ayıp ettin ki oyun. Aa, Turan. Uçar uçar.
Aa doğru.
Bazıları şimdi bir şey alacağız da pere yok.
Peri. Aa peri var peri.
Kanka çok az lan. Biz bunu ne alacağız? Bir dakika, benim aklımda çok iyi bir şey var. Dido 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 dido.
Yok yok oğlum hayır.
Alayım mı?
Bence, bence altını har yemeyelim. Daha doğrusu elmas mı deseydim.
Grifon alacağız değil mi? Ay, Kayıyla oyunu bitirebiliyorsun bu arada.
Evet neyse dur. Hadi gel şimdi klasikten şöyle normal oynamaya devam edelim.
Burada bir tane falan bir yetenek kullanacağım olmaz mı?
Yok yok ya. Bak yeteneksiz geçmeye çalışalım.
Yok lan. Yok bir tane şey ya. Bir tane şundan alacağım. Direktman dalmıyor. Karşıda kale yok ya. O zombiler artık direktman dalmıyor. Bir tane vereyim mi?
Sen bilirsin. Bak bir tane. İnşallah dalmaz.
Dalarsa
O dalmıyor lan harbi.
onun karşıda kale mi var?
Karşıda kale yok sonra.
Bir dakika, ben full Ahmet'e abanacağız. Ahmet Power aga. Aga Ahmet Power da düğmesine bassana. Düğme var şurada. Düğmeye basacak.
Doğru.
Yeni olduğu ne kadar da belli değil mi? Çevirmemişim.
Ve yeni oldu. Yeni olduğunun bir tane daha belli şey var.
Ne?
Ne biliyor musun? Baksana şuna. Arkası yok. Ha, hayır hayır bu eski. O yenisi. Baksana bu bak.
Evet. Pencereyi kapatmayı unuttuk. Bir de oğlum biz bir şeyler yapıyoruz da videodayız.
Hı.
Kaç dakika olmuş? beş dakikadan fazla olursa bu arada yapayım.
on üç.
Oha. Bayağı olmuş ya.
Ama bu sefer sanırım yirmi dakika falan yapacağız ha.
Ya hak. Hayvan gibi zıban ya.
Bu sefer bu sefer bence yirmi dakika falan olabilir ha video.
Ama yirmi dakika ve on dokuz dakika veya daha fazlası olursa ne desin? Bir bug oluyor. Olmuyor.
Aga versene şunu. Nereden biliyorsun aga? Ha?
Çünkü den, çünkü gördüm.
Denedin mi?
Evet. on dokuz dakikalık bir tane videom vardı. Onda, onda fark ettim. Yüklenmiyordu. Oğlum biz salaz.
Niye?
Kostüm takmayı unuttuk.
E aga burada kostüm yok ki. Bak şimdi.
A, a doğru lan.
Allah Allah. Kostüm yok. Vallahi kendimi öldüreceğim.
Hayır. Hayır hayır ya. Gelin lan buraya. Lan zombi. Zombi.
Zombi öldürdüler.
Tezgah.
Turan zombisi. Bu bölümde geçip daha videoyu kapatak olur mu?
Tamam. Zaten on dört dakika oldu.
Çünkü süre bitecek. Ha?
on dört dakika oldu. on dört dakikadır boş boş konuşuyoruz.
Neyse. Aman ya on sekizinci dakikada kapatak o zaman da. Bir de harbiden de boş boş konuşuyoruz lan. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yağız, ne demek istersin?
Abone ol. Bir sonraki videoyu gene yorumlara yazın. Öncekinde de hadi.
Hadi.
Bay bay.
Hadi kendinize iyi bakın.
Kendinize